Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Sağlığınız yerinde olsun. Sağlık versin Rabbim. Ben şöyle bugün bir koyun sütü aldım geldim. O sütten güzelce bir sütlaç yapıyorum arkadaşlar. Burada da pişirdim. Bunu da yoğurt yapacağım. Soğumasını bekliyorum. Kaymağı üzerine tuttu. Bu da yoğurt olacak inşallah. Sütlacım pirinç, süt, şekerden oluşuyor. Kaynaya kaynaya kendi kıvamını alıyor. Bazı arkadaşlar içine nişasta kor kıvam alması için. Ben öyle yapmıyorum arkadaşlar. Ben böyle kendi kendine kıvamını alıyor. Çok da güzel oluyor. Şimdi bunu tabaklarıma bölüyüm artık, yeter. Tenceremi aldım. Masamın üzerine bu şekil tabakları.
Evet, sütlaçlarımı tabaklarıma koydum. Böyle gördüğünüz gibi. Burada güzelce soğusunlar. Sonra yerken üzerine tarçın atıp yiyoruz arkadaşlar. Güzel oluyor. İnşallah beğenirsiniz videomu. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.